Şimdi size BİM'den aldığımız baharatlığı göstereceğiz arkadaşlar. Bunları çıkartıyoruz ilk. İçinden şunlar çıkıyor. İlk olarak ne mesela ne koyacağız içimize? Onların
Pul biber
yapıştırmaları falan var. Kullanım talimatı var. Bir de arkasına yapıştırmak için şöyle çıkartıp yapıştırmak için onun da şeyi var. Şimdi çıkartıyoruz. Böyle. Şimdi bunu çıkartacağım. Bilmiyorum nasıl, büyük mü, bayağı küçük mü? Çıkart. Şimdi bakıyoruz. Böyle çevirince düşecek mi? Düşmüyor. <laughs> Şimdi bakıyoruz. Her birinin içini böyle kaldırıyor. Her birinin içinde de galiba var. Bakayım hemen buna da, bunda da var. Demek ki var. Şimdi ben kullanım talimatına bakacağım. Bunu mutfağa gidip yapmamız gerekiyor. Şimdi ben mutfağa gideceğim. Mutfakta yapacağım. O sırada ben de size söyleyeyim bunların şeylerini. Yani böyle böyle güzel bir şey yani. Bakayım içine. İçi kırık olabilir. Böyle. Ben bunu yani resimde de gördüm de. Konuşuyoruz. Yani böyle isteyen yapıştırmadan da yapabilir. Ama bence yapıştırmadan daha iyi olur. Şunlar demiyorum, şunlar diyorum. Şimdi mesela bir başka eve gideceksiniz. Sonra bunu böyle koydunuz. Yani başka yere taşındınız, ne bileyim, uyduruyorum. Böyle koydunuz bunu. Yani böyle koydunuz. Bu çıkartacaksınız, ne bileyim, arkasından bir şey olacak sonra. Özelliğini ne yapmışlar ama bir şey oldu. Sonra rengi çıkar. Ne bileyim. Öyle yani. Çok güzel yani.
Güzel bir şey. Bence iyiyim. Hamak videomuz da gelecek. Hamak almıştık. O da gelecekti. Bakalım belki bir gün gelirse onun videosunu da çekeceğiz yani. Şimdi böyle videomuz kapanıyor yani böyle.